Merhabalar arkadaşlar. Söylediğim gibi Yalı Çapkını'nın 56. bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. İşte o fragman görüntülerini sizlere aktarıyorum. Hareketli bir fragman gelecek. Orhan bence Seyran'ın yardımıyla içeriden, yani hapishaneden çıkacak arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ferit zaten Seyran'ın babasının çıkmasında yardımcı olduğu için minnettarlık borcu bilecek ve Seyran'la yeniden barışmak için elinden geleni yapacak. Ama Seyran babasına verdiği sözü tutacak ve Ferit'ten uzak duracak arkadaşlar. Böyle bir analiz yaptım sizler için. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız kendi yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Pelin'in sonu yakındır arkadaşlar. Çocuğun gerçek babası zaten Serter arkadaşlar. Ferit de bunu yakında öğrenecek.